Trabzon'da bayram var. Bütün Karadeniz bir kalp gibi çocukların etrafında atıyor. Kader maçı Trabzonspor Fenerbahçe büyük bir mücadele.
Hoş geldiniz.
Şenol, Turgay, Necati, Kadir, Cemil, Ali Yavuz, Tuncay, Hüseyin, Ali Kemal, Necmi, Ahmet düzeninde oynuyor Trabzonspor.
Tekrar hoş geldiniz. Efsane Trabzonspor YouTube sayfasına hoş geldiniz, sefa geldiniz sevgili izleyiciler. Neden bugün böyle başladık? Bugün işte bu Şenol, Turgay, Necati, Kadir, Cemil, Ahmet, Ali Kemal, Hüseyin devam eden kadronun hani tahtada, kara tahtada yazan bir adam vardı. Bir yöneticimiz vardı. Evet, onun ölüm yıl dönemi. Onu yad edelim dedim. Allah gani gani rahmet eylesin. Kim bu insan? Süha Akçay, efsane yönetici. Bugün ayrıca tabii foto maç da şey yapmış, gündem yapmış. 4 Nisan 1997 tarihinde aramızdan ayrılan kurucularımızdan Trabzonspor'un bu verdiği Süha Akçay'ı saygıyla anıyoruz. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. 1941 yılında Trabzon'da doğan Süha Akçay işte konuşuyor. 1967, 70 ve 73-78 sezonlar arasında genel kaptanlık, 70-71 sezonunda ikinci başkan, genel kaptan, 78-79 sezonunda genel koordinatör. Evet, o kara tahtada Trabzonspor'un efsane kadrosunu yazan, bunu Trabzonsporların birçoğu bilir. Onun videosu da vardır. Hani o el yazısı, değişik bir el yazısından Şenol Turgay Necati yazan efsane yöneticimizi özlemle, rahmetle anıyoruz. Allah gani gani rahmet eylesin, ruhu şad olsun diyelim. Öyle başladıktan sonra şimdi bugünkü konular şöyle bir planlama yaptım. Bir, mesela iki şampiyonluk sayıldı Beşiktaş'a. Onunla ilgili bir şey diyeceğim. İdman Gücü, İdman Ocağı, bundan önceki videolarda söylemiştim. Trabzonspor'un şampiyonluklarıyla ilgili. Ona bir ilave bir şey yapabiliriz. Oradan bir yer yine var. Trabzonspor'un yapmış olduğu genç transferlerinde, genç ve Türk transferlerde, yerli transferlerinde isabet sağlayamaması.
Sergen Yalçın'la ilgili bir şey diyeceğiz. Trabzonspor Sivas maçıyla ilgili, o maç sonuyla ilgili bir şey söylemedik ki. O anlam bir iki bu Charlotte'un şeyi ekleyebiliriz. Taktik maktik yokuyla ilgili, onunla ilgili yine bir örnek vereceğim. Sonra bir örnek geldi. Özellikle de bizle ilgili mesela verebilirim. Ve 8 ne diyecektim? Aklıma şimdi geldi. Yazacaktım. Şimdi o gelirse onu da şimdilik bu 7 konuda mutabık kalalım. Mesela şampiyonluk. Beşiktaş'ın biz de şampiyonluk nasıl şampiyonuz onu anlatacağım. Fener şike mecburen onu da oraya aklıma gelmişken not edeyim de. Mesela Beşiktaş 2 şampiyonluk aldı değil mi? 1959 öncesi. O zaman niye verildi ona? Argüman neydi, gerekçe? Çünkü Şampiyon Kulüpler Kupası'nda temsil etmiş şeyi, Türkiye'yi. Ondan rahmetli Cem Koray böyle bir ilk talep ondan bu fikri ortaya atan oymuş galiba, fikir babası. Ne oldu? 2 şampiyonluk verdiler. O zaman biz de 2011'de Türkiye'yi, bizim şampiyonluk kupamızı niye vermiyorsunuz o zaman? Türkiye'yi biz temsil ettik Şampiyonlar Ligi'nde. Biri şampiyon ona gerekçe olarak, yani burada bile ayrımcılık var. Yani sevgili Trabzonsporlar, bunu söyleyelim. Ha, orada o yıl mesela ben bir delillendirme yapmak istiyorum. Fener mesela neden şikeye mecbur kaldı? Şike yapmak zorunda kaldı daha doğrusu. Çünkü bir yıl önce bunu 2 yıla dayanamazdılar yani. Kaldıramazdı o camia. Bir yıl önce Trabzonspor üstelik son maçta berabere kalmasa Fener'le, Fener şampiyon olacak, Bursaspor şampiyon olamayacaktı. İkinci yıl mecbur, eğer şike yapmasalar yine Trabzon'a kaybederse yeri yerinden oynardı. Fener'de taşlar yerinden oynayabilirdi. Onun için mecburiyetten hem de şike yapmak zorunda kaldılar yani. Yani mecburiyetten derken yani onlar açısından diyorum yani. <laughs> Yani o açıdan diyorum. Şimdi burada bir şey söyleyeceğim. Mesela bu ben Trabzonspor'un 26 şampiyonluğu var dedim ya. Geçmişten günümüze 4 Trabzon takımı işte Haber 61 bunun yazmış yapmış yazısını. Bakın burada neredeydi? Ha bak İdman Ocağı yazısının altında var. Burada dediğim gibi bu takımlar Trabzonspor'un şampiyonluk alınacaksa neden? Bak ilhak ettiğini tarih sayfalarında 20 Ocak 1921'de kurulduğu belirtilen ve sarı kırmızı renkleriyle Trabzon futbolunun en köklü kulüplerinden biri olan İdman Ocağı Kulübü 1967 yılında Trabzonspor'un kuruluş aşamasında tıpkı Trabzonspor'un kuruluşunda adı geçen İdman Gücü, Karadeniz Gücü ve Martı Spor gibi Trabzonspor'a ilhak ederek faaliyetlerini sonlandırdı diyor. Bu bile işte delil yani.
Yani Trabzonspor'un faaliyetlerini sonlandırmış bunlar. İlhak etmişler resmen. Onu kuvvetlendirmek için Trabzonspor'un, Trabzon'da bir de futbolun denir ki ama ya bu kulüpler amatör ama ya bunlar yani amatör olarak geçiyor. Ne alaka? Yani yine bir önceki veya iki önceki videoda söylemiştim ya. Ne oyuncular var ve senin oyuncunu giden oyuncular var İstanbul'a ve Akrep Celal'ı, yani bugün Türkiye'de 7'den 70'e herkesin tanıdığı Metin Oktay'dan önce Akrep Celal'i, Trabzon'da futbol o kadar ileri ki demek ki Akrep Celal'ı istiyor. Yani o kabul etmiş olsa babası ve kendi rahmetli, yani onlar gidecek oraya. Yani Metin Oktay efsanesi belki olmayacak. Metin Oktay efsanesinin çıkmasına sebebiyet veren kişi hem de yani. Yani burada Trabzon futbolunun ne kadar deruni bir yerde olduğu belli yani. Onun için bunu hem buradan bu kulüplerin ilhak etmesi Trabzonspor'a, hem de yani biri de diyebilir ki futbol ne o zaman? Futbol ne olur mu? Adamlar Nazmiler, Takan Naciler, işte bilmem bir sürü oyuncu da İstanbul'a gidiyor ve nitekim en önemli oyuncusu. Bence Trabzon futbolunun anlatılanlara göre, benim kanımca yani, Trabzon futbolunun gelmiş geçmiş en büyük futbolcusu Akrep Celal. Eğer Metin Oktay'dan önce isteniyorsa yani Akrep Celal. Celal Öztürkmen. Allah gani gani rahmet eylesin. Dördüncü bir konu, Trabzonspor şeylerde başarılı olamıyor bu transferlerde. Yerlide. Yerlide isabet tutturamıyor. Demek ki bu departmanlara artık bir güzel kolaçan etmesi lazım. Kim, nerede, ne çalışıyor? Raporlar nasıl gidiyor? Nasıl veriliyor? İşte bak, bu 3 tane yazdım buraya. Bir sürü var da bunlar ilk. Anıl Başaran yine aldık bu sene. Atakanlar vardı. Atakan, Tunç. Yine bir yerden Gebze tarafından bir yerden gelmişti, Yalova'dan. Fıratcan, Anıl Başaran. Fıratcan zaten gitti yine. Gitti şimdi bir yere gitti. Burak Temir. Demek ki o zaman yerli de yabancı da tamam. Yine tam manasıyla %100 değil de mesela Yunus Mal, onu aklıma gelmişken imza parası şu bu yok bunlara. Charlotte, Merlot, Ekuban, Nwakaeme yine yabancı da oldu ama bu senede bir Berat'ta biraz isabet sağlanabildi. Demek ki o zaman şimdi yine isimler geçiyor. Enis Destan genç bir oyuncu. Yine Altınordu'dan bir oyuncu.
İsimler geçiyor ama bunlara artık çok dikkat etmek gerekiyor. Yani bugün az para olarak görülebilir. Görülebilir işte 100 bin euro, 200 bin euro ama 10 tane böyle 200 bin euro, 2 milyon euro yapar yani. Onun için çok dikkat etmek gerekiyor. Yabancılarda şeyden yanayım ben. Bonservisi elinde. Onun için Koita şimdiden hemen eleştiri başladı. Hiç gerek yok Koita bonservisi elinde. İmza parası yok. Verilmemesi gerekiyor. İmza parası istediği zaman mesela bak Yunus Mallı dün sahada geziyor değil mi? Ben az çok bunu tahmin ettim ve düşünüyordum. Yunus'a aldın, başkanımız da söyledi ama işte az para verdik. Az para olur mu ya? Bir yıldır oynamayan adam. Hadi diyelim ki yine o da çok da 7-8 milyon yılda kazanıyor da. Ama 10 milyon TL imza parası çoktu başkanım ya. Yanlış oldu. Çok yanlış oldu. Sergen Yalçın kontratı, onu sonra şey yaparız. Mesela Trabzonspor Sivas maçına geçelim. Oyuncular hala işte bizim Trabzonlu çocuklar kontenjandan oynuyor. Hüseyin yok. Hüseyin ne güzel saçları güzel bağlamış, jöleli. Aynı o saçı jöleli bağladı. Bir de oynasa mesela parmak ilk yarı gitti. Gidiyor orada aldı bir top. Xavi Iniesta'lık beklemiyoruz zaten de gerekmez. Olmazsa da gerek yok. Ama gittin sağa değil mi? Şey orada sola doğru. Çalı en zorları yaptın. Ya geri pasta birine ya işte birine pas vereceksin. Yanlış pas ya. Yine böyle yanlış yerde durma, topu kurnazca alma. Eski oyuncular, yani şimdi eski oyuncuların şu özelliği vardı bir de hakikaten bak. Bu Trabzonspor, eski Trabzonspor niye var biliyor musunuz? Devamlılık. Şimdi parmak yani iki adam alındığı zaman seneye 2-3 adam oynamazsın sen. Büyük olasılıkla kendini geliştireceksin. Bak geçtiğimiz maç iyisin dedim. Ya bunda da iyi ama bana göre tam şöyle değil. Ya bu maç basit bir maç ya. Ya şu açıdan basit maç. Yani kafan rahat olması lazım. Yani bir şey maçı değil yani. Kupa maçı değil. Gidiyorsun o paslar yanlış. Bazen durduğun yer yalan mesela. Profesyonelce değil. Diğer maçta oynaman lazım. Gittin orada dalaştın. Bir sarı karttan mesela hafta arası maç oynamayacaksın. Ekuban iyi adamlar alınırsa ilk geldiği yıl gibi, ben kötü demiyorum ama iyi adam alınırsa mecburen yani yedekte de ya düşün ya birçok takımın Süper Lig'de oynayan 21 takımın yarısı belki de Trabzon'dan daha iyi rotasyon oyuncusu olarak. Yani şeyde yedek oyuncusu Trabzon'da yok. Trabzon'da yok bu.
Şeyi söyleyeceğim. Mesela bu aklıma geldi sonradan videoları yaptıktan sonra geçen Sörloth en son bir de taktik maktik yok ya, bunu kuvvetlendirmek için bu çocuğun delillendirmek için söylediğini. Mesela biz Trabzonspor 2 yıl üst üste Göztepe'ye yenildik. İşte Ünal Karaman vardı galiba. Mesela geldi, ben bakıyorum şimdi. Göztepe geldi 2 defa aynı taktikle yendi bizi. Senin şimdi taktiğin olsa, mesela taktiğin olsa bir önlem alırsın değil mi? Önlem var mı? Adam geliyor, kapanıyor. 2 yıl aynısını yaptı ya. 2 yıl aynı şekilde üst üste aynı yerden ısırılır mısın ya? Bir önlem alamaz mısın? Veya mesela Trabzon'da şunun önlemi alınmaz. Ya mesela Mustafa Pektemek veya işte bizden giden oyuncular veya Rodallega veya oldu mesela son zamanlarda. Başka da olabilir de bu ikisi mesela. Mustafa Pektemek mesela topa vuramıyor. Beşiktaş'a gitti yıllar yılı oraya kiralandı. Ama mesela Trabzon maçı geliyor. Mesela ben hoca olacağım. Babamın bir lafı var. Öyle değil, o kadar da değil de kemiğini kırma der o kızar. Onlar daha şey bakıyor. Mesela Mustafa Pektemek'e ben adım attırmam. Mesela Trabzon maçları gelir. Mesela 2-2'lik Beşiktaş maçında 90+5'te bir şekilde attırıyor. Alanya'da atıyor veya işte gider bir yere. Veya sen bunun önlemini alabiliyor musun? Rodallega. Mesela ben şunu bilirim bir de Trabzonspor olarak. Bizden giden bize karşı hırslı oynuyor. O adamı tutarım. Öbür taraflara fazla takmam. Mesela ben Denizli maçında geldi. Geçen sene biz 2 defa yendi ya. Trabzon'da 2 gol attı Rodallega. Mesela ben hoca olayım. Rodallega'yı tuttururum misal. Önlem öyle bak, taktik yani. Bak bu bir taktik düşünce. Mesela gitti ya bizden. Ha bu bana hırslı oynar. Sadece onu tuttururum. Öbürleri de tutulur. Özellikle onu önlem. Bak stoperime derim ki bu adama tamam. Veya mesela bize yıllar yılı şey gol attı. Ömer Şişmanoğlu. Gitti Hakkari Belediyespor'a attı. Eskişehir'e gitti attı. Nedir o? Daha nerelere gitti? Beşiktaş, Antalya. Antalya'da çok attı bize. Antalya'da evet. Sen işte bak. Yani hocalar analizde şimdi mesela vardır böyle. Bazı oyuncuların da şansı tutar. O zaman önlem alacaksın ona. Bu taktiktir işte. Bu da bir taktiktir. İşte bu da Sörloth'un dediğini delillendirmek için ufak bir örnek verdim. Yüzlerce veririm de ufak bir, 1, 2, 3 tane örnek verebildim ancak. Dediğim gibi mesela bu şey geçiyor. Mesela bazı oyuncular burada da var. Mesela ben kimi alırım?
Şu açıdan iki dezavantajı var veya 2-3 sayabiliriz. Mesela genç oyuncular geçiyor. Hani dedim ya, isabet ettiremiyor Trabzon. Mesela ben bu oyunculardan kim alırım? Mesela Batuhan Kör geçiyor. Doğruysa Gökdeniz Bayraktar. Ben fazla inanmıyorum da. Bu iki oyuncudan hani numarayı geçtik de mesela Batuhan 61 giyiniyor şeyde, Bursa'da. 2-3 açıdan bu mesela Batuhan alırım. Niye? 1. 61 giyiniyor. Hadi ona fazla takmayalım. Benim öyle fazla takıntım yok. Yani memleketine hala veya Trabzonspor sevgisini gösteriyor. 2. Bir de mesela ben Bursa açısından Bursa'ya daha Bursa para kazansın isterim. Neden? Bursa'nın durumu şu anda, hatta Bursa'ya geçen yıl gittik. Kaldık hatta. Taksiye bindik. Dönüyoruz şeyden. Merkezdeki cami neydi işte? Merkeze gittik. Ulu Cami, Ulu Cami galiba. Oradan dönüyoruz. Takside bir Bursalı çocuk dedi ki, konuşuyoruz işte, Trabzonsporluyuz, Trabzonluyuz deyince Trabzon'a dedi benim dedi bir acayip bir sevgim var ya dedi. O 2010 yılından sonra. Peki Antalya ne yapıyordu? Bize 7 attı. Hiç şunu unutmuyorum. Durakta duruyorum. TRT Radyo'da dinliyorum. Fornezzi mi diyordu? Kerem Öncel mi? Fornezzi'ydi de kaleci o zaman galiba. Kerem Öncel'di galiba maçı da anlatan. Ya yanlış olmasın. Kaç yıl geçti? Maç 7-0. Kerem Öncel bile işte veya başka işte TRT spikeri miydi? O bile şaşırmıştı diyor. 7-0 Fornezzi acele ediyormuş. Yani 8-9-0, 10-0. Ben o zaman demiştim ki Antalya şu kadar yıl içinde küme düşecek ama daha olmadı. Dur bakalım. Ben yani Bursa'nın para kazanmasını isterim. Zaten Gökdeniz Bayraktar'a çok da para isterler. Sen onu Gökdeniz Bayraktar kaçtı yani şu anda sen kaç milyon euro para ister. Antalya'nın böyle bir şeyi olmuştu yani. Antalya bize bakış açısı bu Alanya. Demek ki orada demek ki bayağı bir sıcak şey yapıyor yani. Neyse <laughs> önemli değil. Ben Batuhan Kör'ün alınmasını daha çok isterim yani. İkisi de aynı doğumlu. Baktığımız zaman 2001'e 2001. Ama her açıdan adamın bağlılığı. Şu anda görünen Enis Destan görünüyor. Genç adam. İşte diyorum ya, bu adamları işte iyi analiz etmek lazım. Genç adamlar, çok adam aldınız böyle. Hiçbiri tutmadı. Transferde başarı sağlanmadı. İşte bir Fırat Can olacaksa Atakan.
İşte Burak Temir, işte Burak, işte Anıl Başaran var. Tunç mu var? Bir şeyler daha var. Bir sürü var. Gelen işte Andus işler var. Aftiyaylar var. Gençler alındı. Hiçbiri tutmadı. Böyle olacaksa bence hiç yapılmasın. Daha çok Koita tutar tutmaz ama bonservisi elinde. Şu anda ben yönetimin yerinde olsam 6 transferim de bitmişti. İmzayı attırmıştım. En azından kampa şu anda en az 6 transferi bitirmesi lazım Trabzonspor'un. Nokta atışı. İşte Sabali mi? Sağ bek. Sağ bek, sol bek kesin belli oldu işte. Marlon. Geliyor adam uyuyor yani. İlk yarı mıydı? Dün geliyor kafalan vuruyor. İkinci yarı. İkinci yarı. Marlon 2 milyon euroya çok iyi sol bekleri bulursun. Bir de şunu söyleyeyim. Transferlerde bilmiyorum nasıl bir departman kurulmuş orada. Bunları, bu transferleri bu son yıllarda hep başarısızlık var yani. Bu Sörloth'u getiren, Nwakaeme'yi getiren, Ekuban'ı getiren bu adamlarla çalışılsa daha iyi değil mi ya? Onun için daha hangi konumuz var? Ha, Sergen demiştim. Bir de Muslera var. Demiştik de iyi olmuyor ama neyse. Mesela Sergen Yalçın. Arrigo Sacchi yapıldı ya. Peki kontratı neden uzatılmıyor? Madem çok şey yapıyorsunuz, övüyorsunuz. Niye madem kontratı uzatılmıyor? Çünkü şampiyonluk olursa veya şimdi belki bu aralar biraz daha potaya girer. Çoktan birinci şu anda şeyde lider. Türkiye'nin işleri işte. Muslera'yı demiştik. Hani Muslera'yı ya 2,5, bunu da söylemiştim. 2,5 milyon euroya. 2,5 milyon euro verdiğiniz adam tepe taklak oluyor. Ya sen bu adama 1.750 versen de duracak ya. Buna kimse vermez. Korkma ya. 1,5 ver ya. Vergisini de sen veriyorsun ya. Niye 1 milyon euro bu devletin, bu milletin parası değil mi bu ya? Türkiye'nin parası değil mi? Yazık bunlara ya. 2,5 milyon euro sabit ücret verilmez ya bir kaleciye bu kadar. Olmuş 35-36 yaşında. Yemin ediyorum sana 1,5 ver, 1.750 kalacak ya. Vergisini de sen veriyorsun ya. Bir de bu şeyi söyleyip kapatalım. Trabzonsporlar her şeye hakim. Bu da bu ara bir de hani bu Türkiye'de bizi şampiyon yapmıyorlar ya. Bu Trabzonlu olmayan Trabzonsporlar var. Neler yazmışlar bu mesela YouTube'da bazı şeylerin belgesellerin altına Trabzonsporların gibi.
Mesela diyor ki bak Doğukan diye biri, Trabzonlu olmayan Trabzonspor taraftarlarının biri de benim. Şampiyonluk her şey değil, Türkiye gibi adaletin olmadığı 3. sınıf ülkede 3 İstanbul kardeşlerine karşı verdiği dik ve onurlu mücadelesi yeter. Trabzonlu olmayıp da Trabzonsporlu olanlardan biri de benim. Vanlıyım, 5 yaşımdan beri Trabzonsporluyum. Yaşım 31. Keşke bu efsane kadronun olduğu dönemde yaşasaymışım. Hazırlayanın emeğine sağlık. Ve Avni Aker'e Veda belgeseli. Hakikaten ben inanmıyorum da %1 ile 5 arası var da Trabzonspor'un şampiyonluğuyla ilgili şansı. O dönemleri yaşayan biri olarak hakikaten dün akşam bir abi de yazdı bir videomun altına. Bambaşka duygulardı ya. Köyde turnuva var, hiç unutmuyorum. 10-11 yaşlarındayım. Büyüklerin arasında bizim takımın ismi Beykoz ya. Düşün, annemin amcasının oğlu koymuş. Nereden gelmiş aklına? Bak Beykoz. Beykoz Spor muydu işte bizim takımın ismi. Orada şunu hiç unutmuyorum. Böyle bir resim çekmişim kafamda 10-11 yaşlarında. Gol de atmıştım hatta o maçta. Dayım mı atmıştı tacı, tartışma olmuştu. İçeride mi vurdum, dışarıda mı? Zorla kabul ettirildiydi. Öyle yani. Trabzon'da maçlar böyle. Oradaki bir yine bizim akrabalar hem de köyün gençleri o zaman diyelim, şimdi bir koskoca bizden büyükleri o abiler. Onların beyaz tişört üzerine yapılmış resimlerli böyle resimler vardı. İşte taka resmi işte veya bordo mavi bir motif bir şey vardı. 5-6 tane oyuncunun ismi var. Mesela ilk hiç onu unutmuyorum, Ali Yavuz. İşte Ali Yavuz yazıyordu. Ali Kemal, Kadir, Cemil, Hüseyin. O dönemde yani şunu söyleyeyim. Bak bir Göztepe yine burada demiş biri. Trabzonlu değiliz ama Trabzonspor'u bazı Trabzon'dan çok seviyoruz. Ordu Ünye'den selamlar. Mesela Ekin Uzunlar'ın videosunun altına bir Mardinli olarak hakikaten Karadeniz ve insanlarını çok seviyorum. En çok da Trabzon'a gidip gezmeyi çok istiyorum falan. Erzurumluyum, Trabzonsporluyum %60. Bir tane Mersinli vardı. Çok duygusal bir şey yazmıştı. Ha, bu Elif bak bir Mardinli olarak diyor. Bu bayanmış hem de. Trabzonlu değilim, Azerbaycanlıyım. Süper okumuşam kardeş. Esra, sevmek için bazen Esra Albak. Sevmek için bazen sevmek gerekmez. Tekirdağlıyım. Trabzon'la yakından uzaktan bir bağlantım yok ama kalbim her zaman Trabzonspor'la Karadeniz. Diyarbakırlıyım ama tam bir Karadeniz hayranıyım. Havası olsun, toprağı olsun, insan olsun, şarkısı olsun Karadeniz'in her bir şeyine hayranım. Hatice Danışman, Bolluyum ama Trabzonspor candır ya. Yani dediğim gibi bunlar böyle uzar gider.
Trabzonspor bak bu gençler var işte arasında bizden küçükler var. Şampiyonluk yaşamasa da dediğim gibi Trabzonspor sevdasını bitiremezsiniz. Siz yani böyle ne yaparsanız yapın. Şundan kapatayım. En son akşam bir abi videonun altına yorum attı. Yine bir şey hatıra canlandı. Burada birisi diyordu bana ki Diabate'nin parasından ilgili. Sonra da çıktı. Zaten yarısını biz veriyoruz yine orada Göztepe'de. Bizim için yani 200-300 bin eurodan açılan bahiste mevzuda para değil diyordum falan. Ya 300 bin euro Trabzon'da nasıl verecek? Ben de verir diyordum. Şu sen Trabzonspor'un sekreteri misin diyordu da. Şimdi adam akşam bir abi yazıyor bana. Ben Tuncay abi işte şeyden demişim. Altyapı şu bu. Petrol ofisinden geldi. Tam detay. 1978'den detay veriyor. Trabzonsporlar böyle hakim olaylara yani. Yani Süleyman abi işte Trabzon'dan herhalde. Şunu söyleyeceğim. O zamanlar abiciğim zaten 78'de 19 yaşında zaten o dönem altyapı denen bir olay yok. Altyapı sayılır zaten. Ondan yani. Konu o değil. Yani Trabzonsporların her şeye hakim olduğunu söyleme babında böyle kulakları çınlasın buradaki vatandaşın. Trabzonspor'un herhalde sekreteri olmak gerek ya da Ahmet Ağaoğlu'nun akrabası olmak gerek onun düşünce tarzına göre. Öyle bir şey yok. Dediğim gibi ben bir videoda söylemiştim. Adam 21 yaşında genç İskender Gönen'in doğum tarihini söyledi bana. Trabzon'da çay ocağında maç seyrediyoruz. Lille gitmişti Yusuf ilk defa. Her neyse. Abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Efsane Trabzonspor YouTube sayfasında inşallah biz de bu şekilde ilerlemeye devam ederiz. Bu arada güzel tepkiler alıyorum. Teşekkür ederim. Yorumlar. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Saygılarımla Allah'a emanet olun.